Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok değişik yumurta şeklinde sütlü bir tatlı yapacağız. Şimdi kremasını yapmaya geçelim. 3 su bardağı kadar süt ekliyorum tencereme.
Bir şey yapıyor ya.
Evet, sütümüzü ekledim. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar nişasta ekliyorum. Ve 4 yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Şimdi ocağıma alacağım. Evet, şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında içerisine 1 paket vanilya ve yarım kaşık tereyağı ekleyeceğiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle kıvam almaya başladı. Şimdi altını kapatacağım ve içerisine yarım kaşık tereyağı ve 1 paket vanilya ekleyeceğim. Evet, şimdi ekledim ve karıştırıyorum. Evet, kremamız hazır. Şimdi yumurta şekli vermek için portakallı peltemizi hazırlayalım. Evet, şimdi kremamızın üzerine yumurta şekli vermek için yapacağımız portakallı peltemize yapalım. Şimdi 1 su bardağı kadar portakal suyumuzu tenceremize alıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar oralet koyuyorum. Rengi daha güzel oluyor. Sade portakal suyuyla da yapabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar nişasta ekliyorum. 1 çay bardağı kadar şeker. Şeker oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve birazcık su koyacağım. Suyu ayarını kendiniz yapın. Ben şimdilik çok az ekliyorum. 1 su bardağına yakın koyacağız. Kaynadıkça kıvamına göre ekleme yapabilirsiniz. Evet, şimdi kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra dediğim gibi kıvamına bakacağız ve su eklemesi yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tam ben 1 su bardağına yakın koydum. Rengi tam yumurta sarısı gibi oldu. Şimdi kaynadığı için şöyle çok az karıştıracağım ve altını kapatacağım. Daha sonrasında yumurta sarısı olması için ben fincanlarımı suyla ıslatacağım ve içlerine birazcık bu pelteden dolduracağım. Daha sonrasında dolabıma koyacağım ve soğumasını bekleyeceğiz. Donması gerekiyor arkadaşlar, yoksa üzerinde yumurta sarısı gibi görünmez şekli. Şimdi fincanlarımızı ıslatmaya geçelim. Evet, ben bu fincanlarımı kullanacağım. Şöyle su dökerek ıslatacağım. Kenarlarını ıslatmazsanız dibine yapışabilir. Böyle su dökerek ıslatın. Daha sonrasında çalkalayıp lavaboya dökebilirsiniz. Evet, şimdi peltemizden şöyle bir kaşık alıyorum ve fincanımın ortasına şöyle koyuyorum. Bu şekilde dolaba kaldıracağım ve birazcık soğuyacak, donmaları gerekiyor arkadaşlar. Donduktan sonra da kremamızı kabımıza dökeceğiz. Üzerine de bunları koyacağız. Tamamen yumurta şeklinde olacak. Evet, peltelerimiz donarken dolapta biz de Kuplarımıza kremamızı doldurmaya başlayalım. Evet, ben kuplarımı bu şekilde koydum. Şimdi soğuduktan sonra peltelerimizi üzerine yerleştireceğiz. Evet, şimdi buzdolabından çıkarttım ben peltemi. Şöyle bir tanesini rastgele alıyorum arkadaşlar. Yanlarını şöyle bıçak yardımıyla birazcık şöyle kaldırabilirsiniz. Ve daha sonra çıkartacağız içerisinden. Evet, gördüğünüz gibi ben hepsini çıkarttım. Çok kolay çıkıyor zaten arkadaşlar. Yumurta şeklinde oldular. Herkese afiyet olsun. Çok lezzetli bir tatlı gerçekten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.